Veririm diye umut ediyorum. Şimdi bir E B O B'umuz var, bir ekokumuz, okokumuz, <laughs> ekokumuz var. E B O B'da ortak bölen arıyoruz. Ekok'ta ortak kat arıyoruz. Mantıken bakın E B O B'da bölen arıyoruz. Yani bir bölme işlemi söz konusu. Yani bir ayrıştırma, bir parçalama, parçalama, bir bölüştürme söz konusu. Bu tarz sorularda hemen aklımız ortak bölene gideceğiz. Veya işte en az en çok seviyesine göre sorudaki E B O B'a yöneleceğiz. Şimdi biz e, E B O B ve EKOK problemlerini şu şekilde ayırabiliriz. Eğer bir bölüştürme işlemi varsa, bir parçalama işlemi varsa, bir e, bölme işlemi varsa bölenden bahsediyoruz mantıken. E B O B'u e, anlaması veya çıkarımlaması soruda zor değil. Bizim sıkıntılı olduğumuz nokta EKOK. EKOK olup olmadığını nereden anlayacağız? Şimdi size bakın ikiye ayıracağım. E B O B ve EKOK tarafı diye. Şimdi E B O B'da bölme parçalama var. Demek ki bir şeyi bölüyorsunuz. Demek ki sizin elinizde büyük bir şekil var. Siz onu parçalara ayıracaksınız. O zaman ben E B O B mu değil mi diye anlamak için ne yapacağım? İlk önce elimdeki şekle bakacağım. Bu şekil bütün mü yoksa parça mı? Yani bana eğer tarlanın bir kısmını değil de tamamını veriyorsa ve size diyorsa şunu, parsellere ayrılacaktır veya işte bir banyonun e, zemini işte e, kare fayanslarla döşenecektir diyorsa eğer, sizin yapacağınız işlem şeklen şu olur: sayısal değerleri, verileri bir yana bırakalım. Siz ne yaparsınız? Alırsınız bu şekli, tabii benimki gibi değil, parçalarsınız değil mi? Şu şekilde atıyorum işte. Büyüklükleri de zaten E B O B'a göre, yani e, siz hem uzun kenarı hem kısa kenarı aynı anda bölebilecek kare olduğu için şu iki kenar birbirine eşit olmalı. Hem <clears throat> uzun kenarı hem kısa kenarı aynı anda bölebilecek bir sayı arıyorsunuz. Yani ortak bölen arıyorsunuz. Yani E B O B arıyorsunuz. Eğer büyük parça verilmişse ve sizden bunu parçalamanız isteniyorsa trink, hemen ampul yanacak ve diyeceksiniz ki bu bir E B O B sorusu. Eğer size banyonun tabanını bilmiyorsunuz, bakın. Banyonun tabanı olsun, verilmiş olsun, size kareleri dizmenizi istiyor, fayansları ve kaç tane fayans kullanacağınızı bilmenizi soruyor size. Fakat EKOK sorusunda da size bakın, size burada fayansları vermiyor. Size neyi veriyor? Banyonun yüzeyini veriyor. veriyor.
Size burada banyonun yüzeyini değil, şöyle diyelim, fayans çarpı, yani verilmiyor. Banyonun yüzeyini vermiyor. Yüzeyini vermiyor. Ama kimi verecek size bu sefer? Fayansı. Yani aslında neyi vermiş oluyor? Küçük parça. Kardeşim diyor, sen, durun şunu yazayım. Ben diyor banyonun tabanıyla uğraşmam diyor. Ben diyor sana şu kadar fayans veririm. Sen onu buraya döşe diyor. O zaman siz o fayansları alıyorsunuz. Yan yana ne yapıyorsunuz? Bir dizilim söz konusu. Yani diyelim ki ona onluk fayansları diziyorsunuz. on, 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 on. Aslında baştan sona bakarsak ne yapıyoruz? Onun katlarını elde etmiş oluyoruz. Aynı zamanda yukarıya doğru gidiyoruz. Bakın burada bir dizilim söz konusu. Küçükleri diziyorsunuz ama böyle bir dizilim yok. Aynı zamanda on, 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 on. Artık ne kadar gideceğinizi size verilen banyo fayansını, banyo yüzeyinin, e, hatta şöyle yapalım. Banyo yüzeyi verildi. Burada da fayans verildi diyelim. Tamam. Kısmen doğru bir tanım oldu. Silmek istedim tam doğru olmadığı için ama burada size banyonun yüzeyini vermiyor. Küçük fayansları veriyor. Siz buraya tık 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 diziyorsunuz. EBOB'da ise diyor ki kardeşim benim banyom bu. Sen ne yap? Et bunu böyle parçala. Fayansları tam denk gelecek şekilde diz diyor. Birinde büyük parçayı biliyorsunuz. Birinde küçük parçayı sırasıyla dizip büyük parçayı elde etmeniz isteniyor. Bunda da büyük parçayı veriyor. Küçük parçayı siz buluyorsunuz. Eğer bölme işlemi yapabilmeniz için mantıken büyük parçayla çalışmalısınız. O zaman EBOB. Sıralama işlemi yapmanız için, yani yan yana eklemeniz için küçük parçaları biliyor olmanız lazım ki banyonun tabanını döşeyebilirsiniz fayanslarla. O zaman EBOB ve EKOK'un ayrımını bu şekilde yapabiliriz. Tam yerinde bir anlatım olmadı ama en azından e, zaten burada çok sıkıntı yaşamıyorsunuz. Özellikle EKOK sorularında dizilimde sıkıntı yaşıyorsunuz. Mesela diyelim ki e, şöyle diyelim, bunu siliyorum. EBOB sorusu, umarım kalemim yeter. Parçalama, bölme, bölüştürme, işte paylaştırma. Şimdi EKOK sorusu büyük parçayı biliyoruz diyorum buraya. EKOK sorusunda da küçük parça verilir.
Şimdi küçük parçayı verdi. Tabii ki ekok sorularının sadece bundan ibaret olmadığını biliyorsunuz. İşte verilen nöbet soruları veya işte saatlerin alarmları, alarmları, alarmları. E, bu tarz sorularda EBOB mu EKOK mu nasıl anlayacağız? Şimdi size diyelim ki bir hemşire on günde bir nöbet tutuyor. Diğer hemşire yedi günde bir nöbet tutuyor. Şimdi bu hemşirelerin nöbetlerini siz parçalamazsınız. Değil mi? Size aynı zamanda pardon size aynı zamanda bu iki hemşirenin aynı e, günde nöbet tutması için kaç gün geçmesi gerekir? Mesela kaçıncı günde ilk kez birlikte nöbet tutarlar dediği zaman birisi on günde bir tutuyorsa kardeşim ben bu hemşirenin nöbetini böleyim mi dersin? Hayır, kadın aralarda yatıyor, bırak yani, nöbet tutmayacak o. Kaçıncı günde nöbet tutacak? onuncu günde. Peki bir diğer nöbeti kaçıncı günde olacak? Biraz daha küçük çizeyim. Şöyle onuncu günde bir diğer nöbeti, bakın onuncu gün, bir diğer nöbeti kaçıncı günde olacak? yirminci günde. on gün daha geçecek. Diğer nöbeti otuzuncu günde. on gün daha geçecek. Diğer nöbeti kırkıncı günde. Aslında ben ne yapmış oluyorum? Bakın onun katlarını almış oluyorum. Burada bakın hiçbir hemşirenin e, nöbetini parçalamazsınız. Hiçbir saatin işte yirmi dakikada bir alarmı çalan saati e, yirmi dakikasını parçalayıp da beşe dörde ayırmazsınız. Zaten siz o saatin alarmının çalmasını nasıl beklersiniz? yirmi dakikanın dolmasını bekleyerek e, beklersiniz değil mi? Aynı şekilde e, bu hemşirelerin de birlikte nöbet tutması için birinci için birincinin kaç günde nöbet tuttuğunu biliyoruz. on günde, on günde, on günde. Her on günde bir nöbet tutuyor kadın. İkincisi de her yedi günde bir nöbet tutuyorsa aynı şekilde ben ne yapacağım? yedinci gün, yedi gün daha geçse on dördüncü gün, yedi gün daha geçse yirmi birinci gün, yedi gün daha geçse yirmi sekizinci gün. Aslında ben ne yapıyorum bu şekilde? Aynı şekilde hem onun hem yedinin katlarını buluyorum. Ben bu iki hemşirenin aynı gün nöbet tutmasını istiyorsam o zaman ne yapacağım? Onun katıyla yedinin katının ortak olduğu bir yere bakıyorum. Yani aslında ortak kat arıyorum. Peki o zaman diyeceğim ki şurada bir açıklama vardı. Hoşuma gitti. Onu bir yazı verelim. Farklı sürelerdeki olayların ortak gerçekleşmesi amaçlanıyorsa, yani on günde bir nöbet tutuyor, yedi günde bir nöbet tutuyor veya on beş dakikada bir alarm çalıyor, kırk beş dakikada bir alarm çalıyor. İkisi işte aynı anda kaç e, kaç dakika sonra ilk kez aynı anda alarmlar çalar diye sorabilir. Yani farklı zamanlardaki olayların normalde bir hemşire on dakikada, diğeri yedi dakikada bir, yani farklı zamanlarda nöbet tutuyorlar. Aynı anda gerçekleşmesi isteniyorsa, bu da bir faktör. Aynı zamanda şöyle diyebiliriz, işte nöbet soruları, bunu yazmanızı istiyorum. Alarm soruları arttırılabilir ya, yani bunu bu formata uygun milyon konulu, milyon tane bu konuya uygun soru yazılabilir. Peki bunu geçiverelim. Yazıyorsunuz diye bekliyorum bu arada. Ha mesela sayma soruları, işte merdivenden inme soruları. Mesela e, EBOB'da çok sorun yaşadığınızı düşünmüyorum ama önce bir EBOB sorusu çözüverelim o zaman. Önce bir EBOB çözelim. Gördüğünüz gibi bu defterim her zaman yanımda çünkü çok beğenerek kullanıyorum. Mesela diyelim ki işte kırka otuz iki santimetre uzunluğundaki iki tane ip var. Siz bunu eş parçalara ayırmak istiyorsunuz. Veya işte hmm, burada basit soruları çözeceğim. Dediğim gibi e, yeni nesil soruları çözmek için ayrıca bir e, video çekeceğim ve uzun bir video olacak büyük ihtimalle. O yüzden bu videoları yükleyip silip tekrar video çekmem gerekecek. O yüzden burada basit soruları çözeceğim. Şimdi bakın iki tane soru yazalım. bir ve iki diye ufak yazacağım. Şimdi size boyutları e, soruyu yazarsam çizime yer kalmayacak. O yüzden soruyu yazmışım da çizimini yapıyormuşum gibi düşüneceğim. Boyutları işte yüz yirmiye yüz yirmi santimetreye, azıcık daha küçük çizeceğim. yüz yirmi santime yüz elli santim olan banyo yüzeyini, birazcık küçük bir banyo oldu bu. Banyo yüzeyini e, kare fayanslarla ya da karolarla, karo diyorsa zaten kare fayans anlamına geliyor. Karolarla, karonun şekli de kare. Karolarla e, döşüyorsa, karo döşeyecekse eğer biz bir kare şekilden bahsediyoruz. Yani kare demek ne demek? Şöyle bir karem olacak. Hem iki kenarı eşit olacak. Yani hem yüz elliyi, tabii bunları öyle bir yerleştireceğiz ki ne sondan artacak ne üstten yukarıdan artacak. O yüzden hem yüz elliyi hem yüz yirmiyi bölecek ortak bir sayı arıyorum. Burada sorunun formatı çok önemli. Size şunu diyecek. Ee, en az fayans.
Döşenecek ve sizden bu fayans sayısını istiyor. Şimdi siz en azı bulacakken neden en az demiş? Siz düşünün yüz yirmi santimetreye yüz elli santimlik bir odadan bahsediyorsunuz. Bir banyodan bahsediyorsunuz. Seçtiğiniz fayans bir santimetreye bir santimetrelik olabilir. Adam bu kadar para harcamamak için mantıken sizin en az fayansı yerleştirmeniz için fayansları mümkün olduğunca büyük seçmeniz lazım. Yani burada hem yüz elliyi hem yüz yirmiyi bölecek en büyük sayıyı arıyorum. Aslında burada yüz yirmi ve yüz ellinin neyini arıyorum? E B O B'unu arıyorum ki bu da otuzdur eğer yaparsanız. O zaman bu bulduğum otuz, bakın kare fayans sayısı değil. Fayansın ben neyini arıyordum? Bir kenarı hem yüz elliyi hem yüz yirmiyi bölsün diyordum. O zaman fayansın bir kenarını buldum. Neymiş? otuza otuzmuş. E tamam, o zaman yüz elli ise ben buraya beş tane fayans yerleştiririm. yüz yirmi ise buraya otuz, otuzlardan dört tane fayans yerleştireceğim. O zaman ortada dört çarpı beş yirmi tane fayans kullanmış olacağım. O zaman bu sorunun E B O B sorusu olduğu zaten yeterince açık. Çünkü büyüğü verdim, küçüğü bilmiyordum, ben buldum. Şimdi size diyecek